Hepinize arkadaşlar, ben Ali Eymen. Bugün saatte arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Rainbow Friends oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şuraya doğru geçelim. Ve arkadaşlar buraya girdik ve oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela kutumu kapattım, açtım. Başka kutularda e, alabiliyoruz arkadaşlar. Ben de oyuna yeni başladığım için arkadaşlar bunu aldım. E, ben bu oyunu daha önce oynadım arkadaşlar. Ben oynamadığım oyunları çok az tanıtmıyorum. Tanıttıklarım da var tabii ki. Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Chapter birmiş. Evet arkadaşlar bakalım ne yapacağız oyunda. Ben bu oyunu biraz biliyorum. Arkadaşlar oyunda böyle mesela yerde mesela nasıl diyeyim yiyecek paketleri var arkadaşlar. Onları toplayıp bir yere bırakıyoruz. İlk bölümde legolar düşecek arkadaşlar. Bu legoları bizden bulmamızı isteyecek. Biz de o legoları bulacağız arkadaşlar. Orada bir tane koyma yeri var. E, legoları koyma yeri var. Oraya koyacağız arkadaşlar legoları. Ee, evet. Bir de oyunda yaratıklar var arkadaşlar. Mesela mavi, green, sonra turuncu var, orange. Bunu da biraz kapatalım sesini. Arkadaşlar çok açık. Hatta direkt kısalım. Dur ben bunu direkt kapatabiliyor muyum? Heh, direkt kapattım. Ne diyor arkadaşlar? Tuhaf dünya. Evet. Bizim otobüsümüz buraya gidecekken arkadaşlar buradan gidiyoruz ve kayarak aşağı doğru düşüyoruz arkadaşlar. Ve otobüs en sonunda kaza yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaza yapmışız. Ve birisini çekip götürüyor arkadaşlar. Bir tane yaratık. Yaratık mı ne? Anlamadım. Onun kim olduğunu bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar C'ye basayım. Ben neredeyim? Arkadaşlar ben yokum burada. Beni koymamışsınız. Kendimi göremiyorum. Evet arkadaşlar. Bunlar şimdi yıkılacak. Ee, hadi. Evet arkadaşlar bunlar yıkıldı gördüğünüz gibi. Bloklar düştü diyor. Sonra ne diyor arkadaşlar? Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak diyor arkadaşlar. Bol şans diyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen şöyle bir çıkalım buradan. O blokları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Mavi yaratık bu arkadaşlar. Ee, bu şu an oyunda var. Ee, arkadaşlar hemen buradan bir gidelim. Aa ben bunun sesini niye kapattım arkadaşlar? Onun sesi var. Sesinden anlarız. Mesela şu an onun sesi geldi arkadaşlar böyle. Anam! Vallahi burada. Kaç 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 kaç. Kapıyı açın. Geliyor arkada. Abi gelme, git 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 git. Heh. Sen ne yapıyorsun ya burada? Abi birisi bulunmuş arkadaşlar. Burada hiç yok mu? Yok, ben buradan devam ediyorum. Ee, buradan gideyim arkadaşlar. Bir anda karşıma çıkmasından korkuyorum. Buralarda arkadaşlar galiba. Burada var mı?
Ee, bir şey göremedim arkadaşlar. Herhalde varsa da almışlardır. Göremedim çünkü. İçeride var mı bir şey? Şuraya da bakalım. Heh. Gir içeri. Arkadaşlar burada da bir şey yok gibi. Dur. Heh. Buradan çıkalım. Arkadaşlar ee, ne diyor? Ha. Burada. Arkadaşlar şunu kapatalım. Bize mi geliyor? Abi burada mı? Nerede o yaratık ya? Yerini göremedim. Arkadaşlar buraya gidiyor galiba. Şöyle bir yukarıya bakayım. Sesi çok yakından geliyor çünkü arkadaşlar. Bu arada korktum ha. Arkadaşlar şöyle burası tiyatroya mı çıkıyor? Kesin burada arkadaşlar. Öyle geliyor. Bakayım. Yok yok, burada yok gibi. Arkadaşlar bu kutuların içindeyken bizi göremiyor bu arada. Ee, arkadaşlar nerede ya bu? Tamam ben kutumu açayım. Şöyle arkadaşlar o başka bir yerde galiba. Birden karşıma çıkarsa diye korkuyorum. Aç bakayım. Buradan C. Nerede abi bu? Bu yok. Abi ses geliyor. Ama ha, orası <laughs> başka şeylerdenmiş. Buradan bir yere gidiliyor mu? Aa, orada bir şey gördüm ben. Ha yok, ışıkmış. Arkadaşlar buradan devam. Aşağı in. Buradan bir yere gidiliyor mu? Bunları alabiliyor muyuz? Peki yok, alamıyoruz. O zaman buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, burası aşağı iniyor. Buraya gitmiştik. Buradan devam. Arkadaşlar bir tane kutu gördük. Bunu alalım. Sonra arkadaşlar ee, bunu tiyatroya götürmemiz gerekiyor. Burası geldiğimiz yer mi? Evet arkadaşlar burası geldiğimiz yermiş. Bunu tiyatroya götüreceğiz. Tiyatro neredeydi? <clears throat> Evet arkadaşlar oraya doğru gidelim. Ha, mavi okları takip et diyorsun da. Ha, buradan. Buradan mı gireceğim? Yoksa buradan mı devam ediyorum? Aa, burada şey varmış. Küp varmış. Buradan mı? He, buradan galiba. Arkadaşlar şunu bırakalım. Yaklaştığımızda otomatikman bırakıyor. Şunu bir yap. Heh. Yakında mı acaba? Bir sesi geliyor da çünkü. Hadi son bir kişi getirirse o parçayı. O parça gözüküyor mu şu an? Yok abi, birisi almış o parçayı ve getiremiyor galiba. Ee, son parçalar arkadaşlar haritada gözüküyor. Birisi almış o parçayı ve getiremiyor ya da getirmiyor, bulamıyor burayı. İkisinden bir tanesi oluyor arkadaşlar.
Yakınlaştı. Sesi burada. Sesini duydum abi. Bir de arkadaşlar oyunda belli bir seviyeden fazla uzaklaştıramıyorsunuz. Mesela arkadaşlar ana uzaklaştıramıyorduk normalde. Şu an uzaklaştırıyorum. Normal bakmayalım diye, hile yapmayalım diye uzaklaştırılmıyor diye biliyorum ama. Hadi son bir kişi bırakırsa parçayı tamam. Abi git. Allah aşkına. Hadi git. Heh, tamam. Arkadaşlar bizi görmedi. Anam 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 anam. Git. Heh. Git başımdan. Abi tam yanımızdan geçti ya, şaka gibi. Ya nerede o son parça ya? Son parçayı göremiyorum arkadaşlar. Ee, etrafa bakıyorum göremiyorum. Yukarıda. Abi yaratık. Şöyle bir çıkalım. Ha orada. Vallahi gördüm. Arkadaşlar orada. Gel sen gel. Arkadaşlar hiç sıkıntı yapmayın. Ben bunu atlatırım. Heh, gel sen gel. Hadi güle güle. Kaç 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 kaç. Abi açıl açıl açıl. Nerede o parça? Ha aldılar mı? Şunu al. Koydunuz mu parçayı? Git. Ana içimden geçti. Hadi koyun artık o parçayı. Hadi abi koydunuz mu? Hadi gidin koyun artık. Heh, arkadaşlar bitirdik bu bölümü ya. Ne de uzun sürdü. elli altın verdi. Dükkandan bir şey alabiliyor muyuz? Ee, sadece altında bir şey alamıyor muyuz ya? Arkadaşlar elması nereden alıyoruz? Ee, oyunu bitirince mi alıyoruz acaba elması? Anam. Yeşil geldi arkadaşlar. Bunun arkadaşlar bu galiba gözü görmüyor arkadaşlar bunun. Ee, bizi göremiyor arkadaşlar. Abi kaç kişi öldü? Bunun gözü görmüyor arkadaşlar. Biz bundan bir şekilde kaçıyoruz. Evet, buraya kutu yaparsam ne olacak? Evet. Arkadaşlar bekliyoruz. Hadi ben yatayım ya şöyle. Yani ben şimdi böyle yattığında beni göremiyor musun? Bir de hareket ediyorum yani. Kutu hareket eder mi? Anlamıyor ya. Anam anam bir ses geliyor böyle. Ne diyor? Yeşil uyanmış gibi gözüküyor diyor arkadaşlar. Yok görünüyor diyor. Sanırım orada olduğunu biliyor diyor. Sonra ne diyor arkadaşlar? Onun için endişelenmene gerek yok ama kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir diyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar ikinci tur. Şimdi arkadaşlar bu yemek paketlerini toplayacağız. Bir tanesini aldım.
Ee, arkadaşlar videomuz on dakika oluyor. Ama ben bu oyunu arkadaşlar çok beğendim. O yüzden hadi neyse on dakikada bitirelim ama tam dokuz yirmi dört saniye arkadaşlar. dokuz dakika yirmi dört saniye. Abi ne oldu gördünüz mü? <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.